Arka kolum gerçekten şişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın, spor insana ne kazandırır? Bir kere kendinizle barışırsınız. Canınızın her çektiğini yemezsiniz. Disiplinli bir hayatınız olur. Tamam mı? Artık ne derler? Otopilota bağlarsınız her şeyinizi. Bugün yemekte bunları bunları yiyeceğim. Bunları bunları çok az yiyeceğim. Bunları bunları canım böyle beni artık bezdirdiğinde sadece tadımlık yiyeceğim dersiniz. Hareketli bir yaşamınız olur arkadaşlar. Daha olaylara pozitif bakarsınız. Ve arkadaşlar, yaşıtlarınızın göbeği düşük kıyafetler giyerken siz tam böyle bedeninize yapışan comfort fit diyorlar ya arkadaşlar veya slim fit kesim. Onlardan giyersiniz. Sezon açıldığınızda denize girdiğinizde onlar böyle kanguru gibi kese yaparlar. Ama siz son derece sıkı bir karın kasıyla suyun keyfini çıkarırsınız. Böyle güzel yanları var ya. Günde yirmi dört bardak su